Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz şeffaf kapaklı sürahi, on beş lira. Silikon bulaşık yıkama fırçası, yedi lira. Rüzgar gülü granit kek kalıbı, otuz beş lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. altı adet bambu vakum kapaklı cam kavanoz seti, toplam yirmi lira. Raflı duvar aynası, altmış santim çapında, otuz lira. on üç parça bornoz seti, toplam seksen lira. on beşli gül şekilli silikon kek kalıbı, on beş lira fiyatı. Granit kaplamalı midi tava seti, toplam altmış lira. Altılı kahve fincan takımı, toplam kırk lira. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, beş lira. Kitap okuma standı, dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. üç çift portatif terlik tutucu, on iki lira. üç fonksiyonlu musluk başlığı, on lira. Masa kenarı bardak tutucu, dört lira. dört parça çelik cezve takımı, toplam kırk sekiz lira. Kısa çelik tencere, yirmi iki santim boyutunda, elli lira. Ayaklı çay tepsisi, yirmi lira. Ahşap kapaklı ve tepsili kahvaltılık, yirmi üç lira. Bileklik standı, yirmi lira. Ahşap saksı standı, altmış lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bambu saplı altı adet tereyağı ve reçel bıçağı, toplam otuz lira. Bambu tuzluk ve biberlik seti, toplam on iki lira. beş katlı metal pantolon ve eşarp askısı, sekiz lira. Granit karnıyarık tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş lira. Ekmek torbası, dokuz lira. Pratik üçgen mantı kalıbı, sekiz lira fiyatı. Üç ayaklı lambader, elli lira. Dörtlü saklama kabı seti, toplam yirmi lira. Altılı seramik sufle kabı, toplam yirmi lira. Philips ekmek kızartma makinesi, iki yıl garantili, yüz seksen lira. Metal tepsi, yirmi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Titanyum tava, yirmi altı santim boyutunda, kırk lira. Okey takımı, altmış lira fiyatı.
Emaye cam kapaklı karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Gümüş kahve sunum tepsisi, on beş lira. Makarna ve erişte makinesi, yüz yirmi lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile onlu havlu seti, toplam kırk lira. Ahşap görünümlü yedi bölmeli kaşıklık, yirmi lira. Ahşap ayaklı kesme tahtası, yirmi beş lira. Mermer desenli bambu ekmek sepeti, otuz beş lira. Ayaklı sunum tabağı, otuz dokuz santim boyutunda, on beş lira. Ahşap metal ayaklı üç raflı ayakkabılık, altmış lira. Fotoğraf askılığı, on üç lira fiyatı. Şafır waffle makinesi, iki yıl garantili, yüz elli beş lira. Çift hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, elli lira. Dekoratif çok amaçlı kapı önü paspası, on üç lira. Gözleme ve krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, otuz lira. Katlanabilir dört ayaklı yer sofrası, yüz santim çapında, altmış lira. Lava metal saplı döküm ızgara tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz lira. Çelik bitki çayı demliği, otuz lira. Mega basık tencere, otuz dört santim boyutunda, seksen lira. Saçaklı halı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, yüz yirmi lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, altmış lira. Desenli makyaj çantası, on üç lira. Çok fonksiyonlu sebze doğrayıcı, otuz beş lira. Bambu dörtlü yuvarlak çerezlik kase, toplam on beş lira. Kanatlı balkon çamaşır askılı, yirmi beş lira. Temizlik seti mop, elli lira fiyatı. Şafır ikili düdüklü tencere seti, arkadaşlar içerisinde dört buçuk litre ve yedi litre kapasiteli, iki tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam üç yüz elli lira. Çift kişilik pike takımı, elli lira fiyatı. Ditsu su sebili, iki yıl garantili, beş yüz doksan dokuz lira. Pilsan Park salıncak, otuz beş lira. Bluetooth'lu kulaklık, iki yüz yetmiş dokuz lira. Katlanabilir kamp sandalyesi, elli yedi lira. Bambu sabunluk, altı lira. Çekirdek çıkartıcı, dört lira. Silikon tuvalet fırçası, beş buçuk lira. Dörtlü dondurma kalıbı, toplam on lira. İki çekmeceli komodin, yüz on lira fiyatı.
Emaye kapaklı üçlü saklama kabı, toplam yirmi beş lira. altı parça bıçak seti, toplam kırk lira. Arzum epilasyon cihazı, iki yıl garantili, yüz on dokuz lira. Tefal rondo ve doğrayıcı, yetmiş lira. Dolu Tiago akülü araba, sekiz yüz doksan dokuz lira. Bambu havan, on üç lira fiyatı. Uzaktan kumandalı renk değiştiren ampul, yirmi beş lira. Porselen on yedi parça çay seti, toplam yüz yirmi lira. Ahşap duvar askısı, on beş lira. Teflonlu pizza tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi lira. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, kırk lira. Kristal kahve yanı şekerlik, on beş lira. Sinbo elektrikli ızgara, yetmiş beş lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, kırk beş lira. Dantelli klozet takımı, altmış lira fiyatı. Polo Smart kablosuz kulak üstü kulaklık, yetmiş beş lira. Çok amaçlı organizer, yirmi lira. sekizli silikon dondurma kalıbı, yirmi lira fiyatı. altı adet cam ayaklı sunumluk kase, toplam otuz beş lira. Fakir Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, iki yüz elli lira. Dörtlü mutfak bıçak seti, toplam yirmi beş lira. Tefal titanyum tava, yirmi dört santim boyutunda, seksen lira. Ahşap ayaklı üçlü zigon sehpa, seksen lira. Akel gözleme ve katmer sacı, iki yıl garantili, yüz elli dokuz lira. Sürmene el yapımı çelik bıçak seti üçlü, toplam otuz beş lira. Fakir saç düzleştirici, yetmiş lira fiyatı. Altılı sufle kasesi, toplam yirmi lira. Emaye dikdörtgen fırın tepsisi, yirmi lira fiyatı. Fakir mutfak şefi, iki yıl garantili, bin yüz elli lira. Metal ayaklı saksılık, yirmi beş lira. Güral porselen yirmi dört parça yemek takımı, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çorba kasesi, altı adet pasta tabağı ve altı adet çukur yemek tabağı bulunmakta, toplam yüz seksen lira. Arnika el blender seti, iki yıl garantili, iki yüz yirmi dokuz lira. Bambu kaşıklı bal kavanozu, yirmi lira. dört katlı tekerlekli metal raf, yirmi lira. Ocaküstü tost makinesi, kırk lira fiyatı. Granit yumurta sahanı, on dört santim boyutunda, kırk lira. Oyuncak yay seti, yirmi iki lira. Büyük boy pembe çizgili baza altı hurç, on beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.